Seninki atlet bir kere. Canlı yayın başladı galiba, bir bakalım. Evet başlamış. Aa, on saniyede geçmiş.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yemek yapacağız.
Ne yapıyoruz bugün?
Yemek.
İsmi ne yemeğin?
Tavuk dünyası.
Yani kekikli mi?
Evet.
Kekikli tavuk.
Evet.
Kekikli ve kremalı. Neyse şimdi biz biraz doğradık zaten.
Başlayalım.
Doğramaya devam ediyoruz tavukları şimdi. Önce arkadaşlar tavukları doğruyoruz.
Hmm. Yani kesmemiz lazım.
Küp küp.
Ben de tavukları tavamıza atıyorum.
Evet sen de tavukları tavamıza at.
Hızlı olalım ki yemek çabuk pişsin.
Hızlı olalım ki çabuk pişsin. Tamam.
Çok hızlı ol baba.
Tamam babam. Şimdi yapıyorum babam. Tavukları pişirmişim akşama. Öyle bir şarkı vardı.
Geldik, pişirdik, akşam pilav pişirdik.
Neydi abi? Ya, yeni... Biz çocukken dolma pişiyordu orada.
Ben
Şimdi niye pilava döndü acaba?
müzik bu.
Tamam ama biz küçükken orada yendik, şişirdik. Akşama dolma pişirdik diyorduk biz.
Dolma alaka mı? Yani pişirdik, akşam dolma pişirdik.
Ha bizde öyleydi. Sizde pilava dönmüş dolma.
<laughs> Sarma yani değil mi?
Neden öyle bilmiyorum. Usta bunları almıyorsun ama bak aynı zamanda işine odaklan lütfen. Tamam mı?
Ben bunu elime ağzım tutuyorum.
<clears throat> Şimdi şöyle biraz inceltelim usta.
Arıyorum ben.
Usta al da dikkatli al lütfen. Elini kestireceksin şimdi.
Ya koysana arkadaş.
Şöyle bak. İşim bitince önünü alıyorum zaten, tamam mı? Sen oradan hallet işte ya. Şöyle hop. Tersten tavuk kestim.
Yani pişirdik, akşam sana pişirdik. Yani pişirdik, akşam pilav pişirdik. Sonra daha güzel oldu. Yani pişirdik, akşam, akşam sana pişirdik.
Usta bunları da al şimdi.
Aldım, attım.
Evet. Tavukları doğradık ve tavamızın içine attık. Şimdi usta bunu ocağımızın üstüne koyuyoruz.
Elimizi yıkama vakti. Elimizi de yıkayalım.
Tamam. Biz elimizi yıkamaya gidiyoruz.
Evet.
Kamerayı döndüremiyoruz buraya.
Ben döndüreyim.
Döndürme abi, kirletme telefonu ya, dur. <clears throat> Yıkıyoruz ellerimizi.
Şu an yıkıyorum.
Evet, Emin Alp elini böyle yıkayabiliyor. Ha buraya çıkıp da. <laughs>
Yıkadım.
Evet.
Kollarımı da.
Şimdi usta sen ellerini sil, bu tarafa geç.
Hemen geçeceğim.
Ee, şeyleri yapalım. Başka ne yapacağız? Yağ, yağ atmadık ona, yağ atacağız.
Ayağı atacağım.
Evet abi, anlatmıyorsun. Şimdi ne yaptık? Anlat bakalım.
Kekik bile atacağız ya.
Şimdi ne yaptık? Tavukları ne yaptık? Anlat.
Tava yaptık şu.
Ama öncesinde bir şey yaptık. Tavukları ne yaptık?
Kestik.
Nasıl kestik?
Kare.
Evet. Küp küp deniyor onun ismine. Tamam mı ortak?
Kare desem.
Kare mi? Tamam, sen kare de. Bak şu an bir tane izleyicimiz de varmış. Hoş geldiniz.
Yeah.
Tavukları önce küp küp doğradık abi. Şimdi yağ atıp tavukları ne yapacağız?
Tabii ki de yağlayacağız. Bunu ben yapmıyorum tabii ki de babam yapıyor.
Evet, çünkü Emin Alp yağ hepsini boca edebilir.
Evet. Keki ben atarım.
Çocuklara her şeyi sunmuyoruz yani. Tamam, bazı şeyleri.
Ben keki atarım.
Evet. Kekiği sen atarsın.
Keki. Aynen. Şunu ne yapacağız?
Şimdi abi tavuğumuzu ocağa, ocağa koyduk.
Krema. Bak. Bu da tavuğumuzun kreması arkadaşlar.
Evet. Tamam bak bir dakika. Sen orayı anlat. Ben bunu bir sudan geçireyim. Sarımsak kesmemiz lazım.
Sonra kekimizi atacağız.
Evet.
Ama önce bir tavuğumuz pişsin. Krema gelecek.
Evet.
Kekik gelecek. Sarımsak keseceğiz. Yani bak.
Evet.
Sarımsak.
Evet. Sarımsak atacağız ki tavuğun o tavuk tadını biraz bastırması lazım.
Evet. Çok yani güzel onlar.
Evet.
Tadı güzel onlar.
Evet. Sarımsak bizim ilk baharatlarımızdan olacak.
Evet. İlk baharatımız.
Tamam mı? Sarımsağı aslında baharat olarak kullanmış oluyoruz burada.
Bana versen onu.
Neyi?
Çağ.
Şimdi bak ben şuralarını böyle yaptım. Sen bunu böyle çek soy abi. Tamam mı? Bıçak bu biraz tehlikeli, elini kesebilirsin bunda. Ben bu kenarlarını açayım, sen öyle soy.
Bu bitti. Nereye koyayım?
Ee, abi tahtanın kenarına dursun daha onları, evet, sarımsak keseceğiz daha.
Şuraya. Ee, şuradan.
Abi orada boşluk oluşturuyorum ya ben. Ha oradan işte.
Şunu şuraya koyayım.
Tamam abi, bunu da al abi. Tamam, bunu da soyarsın. Onu soyunca haber edersin bana.
Tamam.
Ben bu sırada tavukları karıştırayım biraz.
Bu da soyuluyor. Yalnız çok ince soydum.
Tavukları küp küp doğradıktan sonra tavamıza attık.
Evet.
Yağladığımız tavamıza.
Ben de sarımsağımı soydum.
Tavuklarımız burada birazcık pişmeli.
Evet, pişmeli yoksa olmaz.
Evet. Hatta bunun üstüne bir tane de kapak kapatmalıyız.
Sarımsakları onda.
<clears throat> Tamam. Şimdi onları doğrayacağız ortak.
Doğruyorum.
Şimdi bak bu burada pişerken buradan kapak almam gerekiyor.
Doğruyorum.
Makinede var mı? Kapak yok.
Usta sen iki dakika kenara çekil şefim benim. Bir dakika.
Ama doğmayacaktı.
Bıçağı bırak önce. Önce bıçağı bırak. Tamam. Şefim şimdi
Ben aşağıdayım. Gelen var mı?
ee,
Alo.
görebiliyor musunuz? Kimse yorum atmıyor ya bize.
Merhaba. Alo.
Öyle demek doğru değil ama insanlara.
Alo dedim.
<clears throat>
Şimdi yedim.
Evet. Şimdi tavukların üstüne kapağı kapatalım.
Nasıl oluyor?
O suyunu salarken. Tamam.
Uçtu.
Evet, uç, dikkat et, elini kesme. Çok güzel. Devam.
Ama ben artık
Şimdi böyle tut. Tamam. Şimdi bir daha kes. Tamam. Çok iyi. Harikasın dostum.
şimdi
Biraz büyük olsun. Önemli değil. Çok küçük doğramaya gerek yok çünkü. Tamam. Dikkat et, elini kesme lütfen. Tamam.
bu olur mu?
Bakalım Emin Alp elini kesecek mi acaba ya?
Öğrenim kesin.
Evet.
Çok küçük.
Bak nasıl kayıyor bıçak, gördün mü? Bak elini kesmemek için şu tekniği kullanacaksın ortak.
Neyi?
Bunu tutarken bak bu iki elimiz yanda, bu tırnağımızı öne getireceğiz ki elimizi kesmesin. Dene bir tutmayı şimdi.
Böyle mi?
Ha, evet. Ama bak bıçağın, bıçağın da ucu dışa bakacak böyle. Şimdi tuttun. İki parmağınla tutabilirsin bunu artık. Böyle. Bıçak böyle. Tamam bak bu şekilde olursa elini kesme olasılığın azalır. Yani bir sarımsağı tutarken dur göstereyim. Tutarken arkadaşlar bu tırnağımız böyle iki parmağımızın biraz önünde duracak şekilde duracak ki eliniz kesilmesin.
Ben keseyim.
Sonra bıçağın da bu şekilde elimize doğru değil, uç kısmı elimize doğru değil, biraz daha dışa doğru. Böylece keserken elinizi kesme olasılığınız azalır.
Çok az.
Şimdi dene ortak. Bıçağın ucu dışa doğru. Tamam öyle işte. İşte bu. Tamam. Şimdi bir dakika kes komple. Şimdi bunu şöyle tut. Böyle kes bir tane de. Tamam. <clears throat> Onu hayır. Şöyle.
Tırnağım arıyor.
Açtım odadan döndüm.
İşte tırnağına değer.
Son.
Biz canlı yayın yapıyoruz.
Git.
Bizi yalnız bırak. Biz sevgili izleyicilerimizle baş başayız değil mi ortak?
Evet.
Şimdi tavukları ocağa koyduktan sonra sarımsaklarımızı doğradık.
Açıyorum, açıyorum, açıyorum.
Böylece hayır daha değil.
Açıyorum.
Şimdi tavuklarımız biraz pişecek abi. Şimdi tavuklar suyunu dışına verdi, tamam mı?
Tamam. Pişsin, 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 pişsin sarımsak.
Şimdi bak gel buraya.
Güzel ve büyük sarımsak.
Gel bak şimdi bak. Bunun içinde su oldu, gördün mü?
Evet.
Bu su tavuğun etin içindeki su. Şimdi tavuk onları dışına doğru veriyor. O da buharlaşma yoluyla burada azalacak biraz sonra. Şimdi tavuğumuzu biraz
Tavuğun yağı yani. Yay.
yağ değil aslında o, o da.
Ben tavuğun içindeki bir
Şimdi bu tavuğun suyu, su, evet, evet, su miktarı.
su. Su miktarı. Su iç.
Şimdi etin içindeki sular, ıs, evet, ısıyla birlikte bu etin içindeki sular e, dışına çıkıyor.
Evet. Su içtiği için su geliyor değil mi?
Daha sonra bu sular buharlaşma yöntemiyle azalacak.
What the what?
Sanki yağımız biraz az gibi. Biraz daha yağ katalım buna.
Ben kalkayım. Ben de sarımsakları kestim.
Şimdi burada yağımızı da attık.
Kestim mi?
Usta şöyle yağ biraz içe doğru geçsin.
İki dakika sonra tavuklara sarımsaklarımızı atacağız. Şöyle.
Şöyle.
Güzelce kapat.
Sarımsakları Emin Alp doğradı. Şimdi bunu <clears throat> tavukların biraz pişmesi gerekiyor abi. Bu sırada insanlarla muhabbet edebilirsin bence.
Ya da şey yaparız.
Ne yaparız? Kapatalım mı yayını?
Yok.
Çünkü beklememiz gerekiyor bir süre.
Lan bekleriz.
Ama biz burada bir yol tutturduk. Biz bu canlı yayını tavuk pişene kadar sürdürebiliriz o zaman abi.
Evet.
En az bir saat buradayız <laughs>
Sarımsak. Ben bunu yerim.
Şimdi aç karnına yem onları usta. Şimdi bak bunu hemen temizlemeliyiz.
Çöp.
Tezgahımız pis olmamalı.
Krem şantiyi açalım.
Neyi?
Bunu.
Tamam, onu en son kullanacağımız için onu en son açarız. O orada dursun. Şimdi dolaptaydı ya, o birazcık oda sıcaklığına gelsin.
Tam kıvamına.
Evet, kıvamını tam alsın. Ee, bizi de kimse izlemiyor ya. Ne yapacağız?
Ee, ben şimdi bir yönde bulalım.
Abi e, yorumlar var mı? Dur bir dakika.
Hiç yok duruyor.
Canlı mesajları göster.
Yoktur yok.
Tamam.
Ben gidiyorum.
Aa bak burada ayarlar varmış ya. Bunlar neymiş acaba?
Kimse bizi izlemiyorsa ben giderim.
O zaman kapatıyorum canlı yayını ben abi.
Yok.
Neden? Kaybolursak mı? Komik olursak. Abi insanların dikkatini çekmesi için önce mesela bizim bir sürü takipçimiz olmalı. Bizim çok fazla yok. Takipçimiz var ama çok fazla yok. İkincisi, hmm, evet ya videolara like gelebiliyor abi de ama videolar anlık gelmiyor ki. Mesela videoyu bugün yüklüyorsun.
Siz de bir takip edin ya.
Evet ya, biraz takip edin Kaptan Emin Alp'i ya.
Ya bir takipçim bile yok.
Aslında iki tane takipçin geldi geri gitti abi.
Ya bir tane yok ya.
Ne acaba canlı yayında ne yapıyorlar filan diye düşündüler geldiler sanırım.
Yani
Ee, kekikli tavuk yapıyoruz.
<laughs>
Evet.
Şimdi tavuğumuz ocakta pişiyor.
Kimse mi tavuk dünyası sevmiyor? Tavuk, tavuk, tavuk. Kıt kıt bırak, unutamsın İnanmasın geldi bak.
Biraz sonra şimdi evet usta, biraz sonra daha bir sarımsakları atarız. Şimdi suyu biraz çekecek. Su çekilince sarımsakları atacağız.
Ee,
O yağın içinde bu sarımsaklar, sarımsağın acı bir tadı var ya.
ama
Şimdi hem bizi sonra izleyen falan olur. Onlar da aydınlanmış olsun. Bu sarımsakları e, biraz sonra içindeki yağ içine atmalıyız ki yağ da bu sarımsaklar evet birazcık e, yağın içinde piştiğinde hani sarımsağın böyle acımsı bir tadı var ya, yağın içinde biraz pişince o tadı gider.
bu da benim tırnak sarımsağım. Tırnak, tırnak. Biraz acı. Yani biraz acı. Tamam.
Evet yani hafif sarımsak şey vardır ya, o yağda piştiğinde gider.
Bir tane yesem, şunu yesem.
Ye, yiyebilirsin.
Bunu.
Tamam.
Acı dayanılmış olur.
Evet. İşte görüyorsunuz nelere katlanıyorum.
Bunu yiyorum. Yiyelim. Bakın yiyelim.
Çocuğunuz mu var?
Su. Al.
Ya ne oldu? <laughs> Ne oldu? Rengin soldu. Acı mıymış usta? Sarımsak acı olur mu ya?
Ay.
Al su iç. Sarımsak o kadar acı olamaz bir kere.
Ben bu suyu şuraya koyayım. Ne istersem içerim.
Abi sarımsak da hakikaten iyi acıymış ha. Kahramanmaraş sarımsağı galiba bu.
Neden aldınız bunu da ya?
Pazardan aldık abi. Ama ben pazarda da Kahramanmaraş sarımsaklarını çok alıyorum.
Ya bu ne ya? Ama ağlamadım.
Bir daha alsaydın.
Sana döveyim.
Abi sen Kahramanmaraş biberi yemiş adamsın ya.
Yani bu da çok acı.
Evet. Biraz acı. Ama işte bu sarımsak abi yağın içinde pişince bu acılığı gidecek.
Hiç acı olmuyor.
Evet. Sarımsak yağla pişince o acı,
Çok çocuk yedim. Çok çocuk.
o acılığı gider abi.
Çok az. Çok, çok acı. Bağlasam hala arıyorum. Bir kere de babaannem bizim pazara geldi.
Bizim pazarda ne yapacak babaanne?
Bize
Hı.
bedavaya satacak.
Evet. Neyi satacak?
Tanıdığı için bizi
İyi de babaannen pazarcı değil ki abi.
keşke pazarcı olsa.
Babaannen onları Maraş'tan senin için özel gönderiyor buraya zaten.
O zaman pazarcı.
Pazarcı değil abi.
Ama o zaman niye gönderiyor?
Oradan alıyor buraya gönderiyor abi. Ya da bazen bahçede kendi yetiştiriyor.
Ama kendi yetiştiren insanlara pazarcı demiyoruz biz. Ne diyoruz? Çiftçi diyoruz. Üretici onlar.
Ama bize de gö- gönderiyor yani.
Tam bize de gönderiyor ama bu pazarcı olduğu anlamına gelmez. Tamam mı? Pazarcılar ürününü halden alır, getirir, pazarda satar. Bunlar pazarcı. Ama babaanne kendi yaptığı ürünleri, yetiştirdiği ürünleri tamam bize gönderebilir.
Ama bize gönderdi ya. Tamam.
Zaten parayla satmıyor ki, ya kendi yiyor ya da bizimle paylaşıyor. Anladın mı? Zaten yetiştirdiği ürünleri satmıyor babaanne.
Ee, pazarcı ürünlerini hepsini almaz sonra birazını çöpe atıyor, birazını da yiyor işte.
Hı? Hayır babacığım. Birçok ürün e, uzun süre bekleyebilir. Mesela sarımsak. Sarımsağı alırsın, güneşte kurutursun, sonra gölgeye koy, uzun süre gölgede durur. Saplarını kesmediğin sürece.
Gerçi.
Tabii ki. Ama baktın ki e, belli bir süre sonra çok uzun durduğu zaman içinden böyle yeşil ot çıkmaya başlar. Tamam mı? O da sarımsak aslında. Onları da götür toprağa dik, içinde yeniden sarımsak yetişsin. Evet.
Abi biz bir tane sarımsak alalım.
Tamam.
İpiyle bekletelim güneşte.
Evet.
Sonra gölge koyalım.
Hı.
Çıksın.
Ama zaten pazara gelene gelmeden önce onu kurutuyorlar ya.
Biz de yapalım.
Ama bunun için to- sarımsağı topraktan toplaman gerekiyor. Şöyle yapabiliriz.
Babaanneme gidelim oradan toplayalım.
Abi sarımsak zamanını denk getirmen lazım ona. Şöyle yapalım.
Sarımsak zaman ne zaman?
Ee, onu ben de bilmiyorum. Şimdi Antalya'da sarımsak ne zaman dikilir, ne zaman toplanır? Önce bunu biz bir öğrenelim. Tamam mı? Araştıralım. Biz bunu araştırırız. Size sonra paylaşırız. Ee, ondan sonra zamanı geldiğinde sarımsakları dikeriz. Zamanı gelince de toplarız.
Evet.
Yapma. Yapmanı istemiyorum. A, tamam mı abi? Şimdi inebilirsin kucağımdan lütfen.
Ay. Suyu da çekmişti.
Yok daha çekmez abi. Hemen çekemez onu.
Kapatınca böyle aynaya bile geliyor. Çok yükseldi. Yükseliyor.
<clears throat>
Ben de suyu çok yüksek.
Evet suyu da bayağı çıktı abi ya. Bu kadar su ne olur ya. Şimdi birazcık bir tur döndürelim. Bunu ara ara karıştıralım ki çünkü altta kalan yerleri fazla pişer.
Tamam. Ben de karıştırsam.
Tamam karıştır usta.
Ver. Kaşı ver.
Gel bakalım. Bir dakika önce ben bir şeyimi tamamlayayım. Tamam.
Hazırım.
Al abi karıştır, elini yakma. Elini oraya.
O öyle karıştı durmaz. Oh. Ah bir de oh. Oh bir de oh.
Tamam. Teşekkür teşekkür ederiz.
Yeter ki böyle olsun.
Çok sağ ol.
Suyu böyle kalsın. Suyunu rahat gör.
Suyu öyle kal suyu öyle kalmayacak abi. Oralar niye boş dursun? Ha.
<clears throat>
Bütün de oraya attım.
Abi videoyu kapatalım artık istersen ya.
Tamam kapatalım.
Kapatalım, birazcık dinlenelim artık ya.
Benim ayağımı dönüyor.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Şuradan kapanıyor galiba.
Bye bye.
Tamam.
Bye.